Camdaki Kız dizisi için geri sayım başladı. Dizinin yeni sezonunda final yapacağı iddia ediliyor. Hikayenin hızlı işlendiği ve yakında final yaparak tamamlanacağı belirtildi. Burcu Biricik ile tanıdığımız Kanal D dizisi kaçıncı bölümde bitecek? Kanal D'nin yüksek reytingli dizisinden üzücü haber geldi. Camdaki Kız izleyicileri ekranı kilitlemeye devam ederken dizinin ne zaman final yapacağı da az çok belli olmaya başladı. İkinci sezonuna henüz yeni başlamışken yine aynı sezonda final yapma riski bulunuyor. Nedenini duyanlar ise şaşkınlığını gizleyemedi. Reyting konusunda herhangi bir problem yaşanmazken aksine hikayenin gittikçe sona erdiği belirtiliyor. Dizinin final tarihi için ise Haziran iki bin yirmi iki tarihi gösteriliyor. İkinci sezonun bitimiyle beraber dizi genel finalini de yapmış olacak. Başrolde oynayan Burcu Biricik ve Cihangir Ceyhan'ın hayat verdiği karakterler hikayeyi iyice hızlandırdı. Özellikle de Hayri ile Nalan yakınlaşması dizi için dönüm noktası olacak. Pek çok kişi bu anların ne zaman gerçekleşeceğini bekliyor. Şoför olarak aileye katılan ancak zaman içerisinde Nalan ile yasak aşk yaşayacak Hayri dizi için önemli bir konumda. Öte yandan Camdaki Kız'ın üçüncü sezonu için de yeni çalışmalara başlanabilir. Şu an için bilinen bir yeni sezon çekim çalışması yok fakat hikaye genişletilirse veya daha yavaş işlenirse mümkün olacaktır. Camdaki Kız üçüncü sezonu için nasıl bir hamlede bulunacak, Haziran ayı yaklaştığında belirlenecek.